Selam arkadaşlar. CSGO giriyoruz gene. Yoldaş girdik bugün de gene Emre var yanımda. Şuradan bir bombaya bakayım da.
Bulduk abi.
Emre hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Şimdi yoldaş rankı ayrı olduğu için yoldaş rankım da yeni geliyor. O yüzden yoldaşın videosunu ayrı çekmem gerekti. Onu da şu an çekiyorum. Maç başladı. Biraz sessiz kalayım şurada.
Sen güzel bir... Ha, ben aldım one çektiği güzel.
Dur. Vay anasına be. Bir vurdum 45 can gitti. Alırsın. Alırsın onu. Helal. Helal güzel.
Ay, Deagle'ını alsaydım keşke.
Al. Geç kaldım.
Alamadım.
Neyse sen şu bombayı al da. Şimdi pompalıyı çekerim. Biraz
Arkadaşlar şu anda ben kanala video atmıyorum. Bir en son işte Epic Games'ten nasıl GTA 5 indirilir diye en son bir video attım. Atmamamın sebebini de söyleyeyim arkadaşlar. Biraz abone bekliyorum açıkçası. Çünkü hani kanalın abonesi az. Abi sen sağa bak, ben bakıyorum buraya. Geliyorlar abi.
aynen biraz sessiz, biraz ses kasıyorum ben. Anam. Çok kötü geldi ya.
İyi aldık. Adam oyundan şey oldu. Aldık eli.
Ben tam camdan baktım o ara geldi. Neyse biraz oyuna kendimizi verelim. Çok kötü oynadım şu anda.
Aynen. Bomba attım.
Tamam ben camdan çıkıyorum balkondan. Oğlum şuraya pustuysa beni alır ya, ondan çıkamadım. Tırsıyorum bir yandan da. Helal be.
Güzel abi güzel. Arkadaşlar ben normalde Nova 4'tüm. Ama Rasim abi dedi ki hadi gel yani beni. Şimdi onun takımını hep kötü arkadaşlar geldi. Onlar hep kaybetti. Dedi gel beraber girelim kazanalım. Biz de kaybettik. Ben de Nova 4'tüm. Nova 3'e düştüm. Buran çıkarım diye umuyorum ya Buran. Abi bir tanesini aldı öyle öyle.
Oha. Adam var ya, efsane bıçak attı bana ya. Rezillik vallahi rezillik. Şu an ısınmadan girdim, aceleye geldim.
<laughs>
Normalde bir iki el benim seri atıp biraz açılmam gerekiyor.
Burada çok kötü bir sprey yaptım. Abi orada efsane kötü sprey yaptım. Adamın ayağına sıktım ya. Harbiden orada adamın ayağına sıktım ya.
Yo yo, benim suç ya benim. Ben çok kötü oynuyorum bugün ya. Bugün hakikaten batırdım.
Bende de bugün drop var ya, bende de bugün oyunda.
Ya bıçak yedim ya. Vallahi rezillik yani. Ama şimdi sinirlendim. O bıçağı atmayacaktım. Şu an sinirli oynuyorum artık.
Abi benim spreyim çok kötüleşmiş ya, biliyor musun? Bir dakika abi, flash atıyorum, çıkma. Ay aa, aa bunlar çok korkak oynuyor ya harbiden. Bunlara korkak oynuyorlar. Abi orayı
Bombaları atayım da ben bombayla oynamıyorum. Nereye pusmuş?
abi şu beni öldürdüğünde sol tarafındaydı.
Sol tarafında değil mi şu anda?
Bilmiyorum şu anda nerede. Bak bak.
Bak kesin burada bir yere pustu.
Aynen abi, bunlar pusucu. Arkadaşlar bir de ilk elimiz. İlk elimiz olduğu için.
Vallahi var ya acayip sinirleniyorum ya var ya.
Yok abi, hatta ben spreyim yani
Yok oğlum ya bir adam alamadım ya bir adam.
abi bir tanesini alsam diğerinin nerede olduğunu ben zaten biliyorum.
Tamam birini aldım zaten. Zıpladım kafaya indirdim.
Altında. Onu alamasaydım zaten oyunu silerdim yani. Çok net diyorum.
<laughs> Yo ben yine de oyunu silmek istiyorum ya.
Oyunu silerdim hesabı da.
Çok kötü oynuyorum ben bugün ya. Ya bıçak yedim daha kafamdan çıkmıyor ya. Bıçak yemek ne demek abi?
Abi hani diyorum mesela aslında 4-3'ü alsam, bak 4-3'ü alsam belki de efsanevi oynayacağım da işte 4-3 almıyorsun sen.
Yok ya o herkes de aynı olmaz ki. Mesela bakış açısı ama ben böyle alışkınım mesela. Diğer oyunlarda da bu şekilde gidiyorum. En azından adamı önceden görüyorum bu ekranda da mesela. Benim de oradan karım var.
Abi bunlar büyük bir ihtimal gene pusuyor. Bende drop var şu anda.
Yavaştan çıkalım diyorsun yani.
Yani bir şekilde bir yerde pusuyorlar yani, anladın mı abi?
Bir de şuradan gitsek ne olur? Ey.
Gidelim abi. Kütüphanede pusuyor olabilir. Böyle bir bomba.
Bomban var mı? Bas.
Tamam. Diğerinin nerede olduğunu öğrendim.
Daha süremiz çok. Orada pusuyor.
Tamam abi, çok güzel. Ben bombayı kuruyorum, beni koru. Pus abi pus. Zaten o mecburen gelecek.
Yok yok.
Helal abi.
Alacağıma inanıyordum onu. Biraz ısındım. Ya arkadaşlar başta ısınmadan girdim. Ondan başta biraz kötü oynadık da. Isınmadan girmek hatam zaten benim de.
Aynen abi. Isınmadan girdim.
Keşke bir el seri atsaydık. Biraz daha iyi oynayabilirdim.
AWP mi alsam ya da yok keleş alayım.
Geldi. Ayak sesi var.
Evet o abi çok iyi taktik yaptık yalnız orada.
Gel gel gel. Şuradan basalım. Bunlar orada zannediyor ki bizi.
Yani şuradan bir riske girip gitsem mi?
Hadi ben de varım. Sıkıntı yok. Oh.
Nice nice.
İşte bu. İyi. Rankımız da gelecek ya. Tek denemede. <laughs> Ama yine kötü bir şey verecek. Ona inanıyorum. Yine silver falan.
Abi sen yoldaşta aslında bensiz girmeyecektin.
Yolla
Çünkü sen bile girmişsin.
çok girdim. Çok kaybettim. Hep hile geldi çünkü. Yoldaşta da çok hile geliyor ya. Yoldaşta da adam rütbe mi kasmaya çalışıyor? Level mi kasıyor artık? Niye hileyle oynuyorlar anlamış değilim de.
Abi bir de insanlara yok %100 bek korumalı diyor. Adam şey. Arkadaşlar öyle bir şey yok hani inanmayın. Onlar yalan hepsi. Siz alın diye yapılmış bir kumpas yani bunlar.
Sen neredesin?
Ben evdeyim yani. Çok sinir. Oy.
Geldim.
Abi bunlar içimde gezdirdiler benim. Kaçıyorum ben.
Gördüm.
Canları da fazla vuramadı. Uy, one tap geldi be. Abi 16. Hah. Abi var ya bak 9 canım vardı. Adam geldi beni rushladı abi.
Evet.
One tap attım.
Helal.
Feleği kaçtı adamın.
Sen iyi one tap atıyorsun ya bu aralar. <laughs>
Evet abi işte ekranımın 4 olmasını sağ olsun. One tap'çiyiz abi.
Bana böyle Nova 4 verir ya büyük ihtimal.
Ya benim şu anki kullandığım ekran Full HD 1080p'lik ekran. Yani 1080p veriyor. İleri düzey ekrana geçtik ya. Ama daha iyi oldu ya. Böyle 1 milisaniye tepkime süresi falan. Faydasını görüyorum.
Abi benim bilgisayar 60 Hz. Abi bir tanesine headshot attım, tamam mı? Bir tanesinin canı büyük bir ihtimal 30 falan. Diğerinde 20. Tamam, diğerini alırsın. Diğerine headshot attım.
Anam. Oğlum. Onu alırdım ya.
Alırdın da.
Orada bir donukluk oldu oyunda. Niye öyle bir şey oldu onu anlamış değilim de. Neyse.
Abi ben bir deagle çektim. Bir one tap atmak istiyorum ben bunlara.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir one tap kralı olmak istiyorum.
Öndeyiz zaten.
Arkadaşlar eğer benim gibi one tap atmak istiyorsanız size benim videoma gidip o aim map'ini inceleyebilirsiniz.
Buradan geldi. Sesini duyuyorum. Sesini duyuyorum bak burada. Bak.
Arkalasam mı?
Hadi çık.
Ha, ben gideyim bence yavaş yavaş.
Balkonda. Balkonda ikisi de burada, gel. Tamam, birini aldım. Headshot. Diğerini alırsın.
Deagle'ı da çok kötü oynuyorum biliyorum.
Hop. Yürü be.
E beyler biz de böyle bir one tap'çiyiz ya. Deagle'ı öyle bayağı kötü oynuyorum ama gene de one tap'imi de atıyorum yani.
Sağlam ekiple girmek önemli ya. Bu yoldaşta.
Aynen abi, tanımadığın kişiyle girersen her zaman.
Ben girdim işte sensiz birkaç kez. Yanıma hep bir tane kill bile alamayan adamlar geldi. Öldüm durdum mesela. Bunlar yine buradan geliyor. Ayak sesimi duydum sanki.
Ya bugün ben de drop olmasına rağmen gene de hani oynuyorum bir şekilde.
Yo, önemli değil. Sen düzgün oynadıktan sonra bir şekilde oluyor yani. Ama yanındaki adam da olmadı mı?
Adam arkam bir tanesini öldürdüm abi, bir tanesini.
Dur. Farklı bir şey deniyorum onu.
Diğeri de evden geliyor.
Göster kafayı.
Ay oradan one tap atarsan.
Dur. Dur, sessiz sessiz. Hadi. Çık artık. Çık artık. Arkadan shiftle gelirse çok üzülürüm. Çık balkondan. İki vuruş yaptım. 93 canı gitti be. Ölmüyor ya.
Ah, neyse. Sağlık olsun. Şöyle başka bir şey deneyeceğim de ne alabilirim?
Aynen.
MP9 deneyelim. Kum kamuflaj var bende MP9'un.
Ben yine Deagle gideceğim ya.
Tamam, sıkıntı yok. Öndeyiz zaten. Kaybetsek de daha 4 el var.
Ya şu drop'a lanet olsun ya. Harbiden şu drop'a lanet olsun ya. Abi FPS'im de 30'un altına düşmüyor.
Ah, öbürünü alamadım.
Alırız böyle ya.
Tabanca. Ben Deagle gidiyorum, sen silah. Bu sefer bakın. Bir de benden envanter.
Abi bak abi 70 FPS alıyorum, 60 FPS alıyorum. Ama drop giriyor.
Geliyorlar. Dikkat et. Dikkat et, buradan çıkacaklar. Hadi be.
Abi geçemedim ki silah ya. Abi son adamı nasıl alamadın ya?
Direkt headshot dedim ben ya. Direkt çıkar çıkmaz. Alırdım aslında da. Neyse.
Ben de drop var.
Abi pompa bizi anca pompalı iflah eder.
Drop olmasa var ya çok güzel oynayacağım.
Pompalıyı alalım artık.
Abi yalnız bundan sonra bir comeback yaparlarsa sana bir şey diyeyim mi? Bu videoyu at yani gene.
Comeback yaparlarsa atamam.
Ya abi.
Rezillik olur.
Deme be abi.
Ya Casper nasıl bir şey ya? Ne zaman karşıma çıksa vuruyor beni.
Burada. Abi sana bir şey diyeyim mi?
Hadi biraz ciddileşelim hadi.
Silver 1 gibi adamı vuramadım ben. Hani şu anda yaptığım hareket hani bana hiç yakışmadı yani, sana öyle diyeyim.
Hı. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bak oyun aşağı indi. Heh.
Abi evden gelirlerse
Hadi pusalım ya. Kendi bölgemize pusalım. Biz niye gidiyoruz ki sürekli?
aynen.
Onlar bize gelmesi lazım.
Evdeler. Aldım bunu. Uy, duvar arkası headshot attım ha.
Helal.
Ya ben bu oyunu oynamayı biliyorum ya.
Bakalım ne verecek.
Bana Nova 3'ümü versin de. Nova 4'ümü pardon.
Altın Nova 1. Oo, iyi verdi lan. Nova verdi bu sefer.
Abi gene sana bir şey değil mi? Gene iyi verdi ama.
Ya o kadar kaybettim. Hile geldi falan. Neyse. Evet arkadaşlar, rütbemizi de aldığımıza göre bu bölümü bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.